Merhaba, merhaba, merhaba. Oo, kimleri görüyorum? Eski dostlar hepsi burada. Barcelona, Real Madrid, PSG, PSV, City. Oo, Münih. Münih. Kardeş bura Münih mi? Merhaba, merhaba, merhaba. Bak peşin peşin şu an hepinizi uyarıyorum. Oğlum biz kardeşiz. Kardeş kardeş oynayacağız. Geleni geçeni kova etmenize gerek yok. İki atın yeter lan. Gerek yok 3'e 4'e 5'e. Oğlum kova diyorsunuz milleti, sonra oradan buradan dalga geçip duruyorlar ya. Olacak iş değil. Gelelim gruplara. Sevilla ne yapıyorsun? Sen gelsene bizim gruba. Lan gel işte kendi aramızda oynarız ya, aramızda top çeviririz. Feyenoord. Sen de iyisin ha. Bak yok Barcelona. Ben 2 yıl önce geldim, Allah razı olsun. Yeter yeter. Bakma öyle pis pis. Sırıtma öyle. Sakın. Lan oğlum kevgir mi dedin yine beni lan? Real Madrid. Oğlum bu kaçıncı lan? Yeter. Lan yeter vallahi bıktım ya. Bir değişiklik olsun ya. Bıktık ya, bir değişiklik olsun ya. City. Eyvallah eyvallah. Münih. Babacım almayayım almayayım. Ne? Münih mi? Sen elini ayarına sokayım. Münih. Yapacak bir şey yok. Münih. Kardeş bura Münih mi? Arsenal. Ne diyorsun? Yok. Gelme. Leipzig, Porto. Porto. Sen gel bizim gruba. Gel kendi aramızda ikincilik için oynayak be. Leipzig. Bari sen gel be. He? Lan United'ı çekme. Etme. United ne ya? Lan United ne ya? E oynamayalım ya. Kova mı yapacaksınız beni ya? Allah'ını seversen kova mı yapacaksınız beni ya? Ya Kopenhag bir de. Arkadaşlar. Burası Şampiyonlar Ligi. Kardeşiz biz. Gelen giden bana atarsa nasıl olacak? O kadar transfer yaptım ben. Muslera son sezonlardan bir niye yaşıyor? Kova yapmayın bu takımı ya. Muslera'ya kova yapmayın ya. Bırakın biz de iki top oynayalım ya. Kopenhag artık kendi aramızda üçüncülüğü oynayacağız. Sen öleceksin, ben yaşayacağım. Yapacak bir şey yok.